Kolay Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika, bayatlamayan ve hiç yoğurmadan yapabileceğiniz bir ekmek tarifi vereceğim. Dilerseniz bu malzemeleri iki kat kullanarak kek kalıbında veya borcamda yapabilirsiniz. Dilerseniz bu malzemeleri tepside de yaparak sandviç ekmeği halinde servis edebilirsiniz. Covid-19 başladığından beri çeşit çeşit ekmek yaptım. Ama sonucunu en severek tattığım lezzet bu ekmek oldu. Yumuşacık ve kesinlikle bayatlamıyor. Çok lezzetli ve uzun süre saklamak oldukça iyi. O yüzden bol bol yaparak dolabıma koyuyorum. Yumuşacık ve içindeki hava kabarcıkları sayesinde ekşi maya görünümlü ekmek olması nedeniyle nefis bir tarif. Hadi gelin uygulamaya geçelim. Malzemeleri yazılı bir şekilde açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. 300 mililitre ılık suyu ve 1 çay kaşığı tuzu, 5 gram mayayı suya attım ve karıştırdım. Ardından burada ben unuttum fakat siz unutmayın, zeytinyağı 6 yemek kaşığı ekleyeceksiniz ve ardından unu katacaksınız. Ben sonradan fark ettiğim için zeytinyağı ileriki bir aşamada koyuyorum ve daha sonra unu tekrar ekliyorum. Daha önce de bahsettiğim gibi kesinlikle bu ekmek hamurunu yoğurmuyorsunuz. Benim yaptığım gibi plastik bir spatulayla veya metal bir kaşıkla toplarsanız zaten elinizi hiç değdirmediğiniz için bu karışım kesinlikle elinize yapışmayacak. Yavaş yavaş unu ekleyerek zaman içerisinde yapışkan bir görünüm elde edeceksiniz. Unu yine göz kararı ekleyerek hamurunuzu kaşıkla karıştırmaya devam edin. Toplamda 3,5-4 su bardağı un ekliyoruz. Bu karıştırma işlemi sırasında hamurunuz ortaya toplanmaya başladığı zaman istediğiniz kıvama ulaşmış demektir. Üzerini kapatıp 45 dakika kadar mayalanması için bekleyin. Kabaran ve yayılan hamuru toparlamak için bir miktar su alın ve ellerinizle suyu batırın. Daha sonra hamuru sağdan ve soldan, yanlardan çekiştirerek ortaya toplamaya başlayın. Bu işlemi birkaç defa uyguladıktan sonra tekrar hamurunuzu kapatıp 30 dakika mayalanmasını bekleyin. Daha önce iki defa mayalandırdığımız hamuru üçüncü defasında tekrar aynı işlem uyguluyoruz ve mayalamaya bırakıyoruz. 30'ar dakika aralıklarla mayaladığımız hamurumuz hazır. Boyunca mayaladığınız hamuru unladığınız tezgaha alın. Benim yaptığım gibi bir spatula yardımıyla yayılan hamuru ortaya toplayarak işleminizi devam ettirin. Topladığınız hamuru yağlı kağıda alın ve iki parçaya bölün. Dilerseniz tek parçada yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi kek kalıbında da yapabilirsiniz bu tarifi. Toparlayın ve tekrar üzerine un serperek mayalanmaya bırakın.
Tepsi mayasında alan hamurunuzu üzerine un serpin. Ben bu yaptığımda unu biraz fazla serpmişim. Siz bu kadar serpmeyin. Maya kabarcıklarının çıkması için bıçakla şekiller verin, çizikler atın. 200 dereceye ayarladığım fırında benim ekmeğim 40-45 dakikada pişti. Sizinki fırından fırına değişebilir. Altı üstü kızarana kadar pişirin. Bu ekmek tarifi aslında İtalyanların bir ekmek tarifi ve sandviç olarak kullanıyorlar bu ekmeği. O yüzden böyle biraz ince duruyor. Ama isterseniz siz tepside de yaparak daha kalın bir ekmek, hatta köy ekmeği gibi, tava ekmeği gibi değerlendirebilirsiniz. 4 gün boyunca da tükettim ben bu ekmeği ve tazeliğinden hiçbir şey kaybetmedi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu zorlu süreçte hepimiz birbirimize destek alalım diye ben de size ekmek tarifi vermek istedim. Evinizden çıkmayın, evinizde ekmek yapın diye. Abone olmayı unutmayın. Dilerseniz tarifimle ilgili yorum bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Tüm yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Afiyetler olsun. Bu zorlu süreçte hepinize bol şans diliyorum. Her şey güzel olacak, inanıyorum. Hoşça kalın.